Emeklilikte yaşa takılanlar için özellikle muhalefet kanadında formül arayışları devam ederken biz de kanalımızda EYT mağdurlarına bir soru sormak istedik arkadaşlar. Emeklilikte yaşa takılanlar örneğin her eksik yıl için %5 eksik maaş olsa kabul eder misiniz diye sorduk. Yani Finlandiya modeli meclise gelse, kabul edilse siz bu modelle emekli olmak ister misiniz diye sorduk. 203 EYT mağduru oy kullanmış. Arkadaşlar %45'i evet kabul ederim demiş. %55'i hayır kabul etmem demiş arkadaşlar. Yani EYT mağdurları 99 yılından önce ellerinden alınan hakların tamamıyla iade edilmesini istiyor. Ne Finlandiya modeli, ne Almanya modeli, ne de tüm bunların haricinde farklı modeli kabul etmek istemiyorlar. EYT mağdurları maç başladıktan sonra değiştirilen kuralların tekrar iptal edilmesini, 99 öncesi hangi haklara sahiplerse o hakların tekrar iade edilmesini istiyorlar. Aslında bu videomuzu yapmamızın amacı EYT mağduriyetini biraz daha gündemde tutmak. Olası bir EYT çalışmasında özellikle muhalefet partisi kanadında yapılan çalışmalarda EYT mağdurlarının ne gibi bir tepki vereceğini şimdiden görmek arkadaşlar. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi kanadından bir aile sigortaları çözümü öne sürülmüştü. Biz de her videomuzda bunun bir çözüm olmayacağını, bunun bir sosyal destek olduğunu dillendirmiştik.
Aile sigortası olmadığı için doğal olarak kişi geliyor, ben ayrıldım, İşveren işime son verdi. İş arıyorum, sen yaşlısın diyorlar. Devlete dönüyorum, ya beni emekli edin, sen gençsin diyorlar. Ben yaşlı mıyım, ben genç miyim? Ben nasıl geçineceğim? Önce bu sorunun çözülmesi lazım. Kalkıp meydanlarda konuşmak yerine 750 milyar lira efendim çekemeyiz yükü. Suriyelilere 35 milyar dolar veriyorsun. Emekliye gelince bunu söyleyince de efendim sen ırkçılık yapıyorsun. Hayır efendim. Ben kendi insanımın haklarını koruyorum. Bu ülkede yaşayan vatandaşın hakkını, hukukunu koruyorum ben.
Yani görünen o ki EYT mağdurları da hemen hemen herhangi bir çözüm formülünü kabul etmiyorlar. Tamamen haklarının iade edilmesini istiyorlar. Buradan gerek muhalefete gerek iktidara bir yön vermiş olalım. EYT mağdurlarının bütün haklarını iade etmelerini isteyelim arkadaşlar. Peki ankete katılmayan EYT mağdurları, şu an videomuzu izleyen EYT mağdurları siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorum bölümünde siz de Anketimize katılabilir. Yorum bölümünden yine açıklamanızı yapabilirsiniz. Anketimizi tekrarlayalım. Emeklilikte yaşa takılanlar örneğin her eksik yıl için %5 maaş kesintisi olsa kabul eder misiniz diye sormuştuk. Yani Finlandiya modelini siz kabul eder misiniz diye sormuştuk. 203 kişi oy kullanmış. %45'i evet kabul ederim demiş. %55'i hayır kabul etmem demiş arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünde siz de anket sonucunuzu bizimle paylaşabilirsiniz.